Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Geçmişte yaşayan insanları Kur'an'dan dikkatle incelerseniz bu insanların sınavı hafife aldığını göreceksiniz ve testi geçemediklerini ve insanların çok büyük bir çoğunluğunun kaybettiğini göreceksiniz. Yani sınavı hafife almak akıllı bir insanın yapacağı bir şey değil. Peki sınavı hafife almamak ne demektir? Bu bence olabildiğince Allah'ın emirlerini ciddiye almakla olur. Yani Allah bize ne emrediyorsa, bugün Allah patronumuz değil. Neyimiz? Sahibimiz, yaratanımız, her şeyimizi veren. Yani patronumuz değil, amirimiz değil, ne bileyim babamız, annemiz vesairemiz değil. Onları dinlemeyebilirsiniz, onları dikkate almayabilirsiniz. Ama Allah böyle değil. Allah tüm evrenin yaratıcısı, sonsuz güç ve kudret sahibi olan bir varlık. Dolayısıyla onun emirlerini dikkate almadığımızda ciddi bir cezayla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla sınavı hafife almamamız gerekiyor. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle konuya girmeden önce sınanmadan bırakılmayacağımızı hatırlatmak istiyorum. İnsanlar inandık demeleriyle sınanmadan bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Şüphesiz onlardan öncekileri sınadık. Allah elbette doğruları da yalancıları da bilmektedir. Şimdi Allah'a inandığınızı söyleyin. Allah'ı sevdiğinizi söyleyin. Allah'a saygı gösterdiğinizi söyleyin. Ne isterseniz deyin. Bu sözde kesinlikle kalmayacaktır. Allah bunu ortaya koymanız için gereken ortamı sizin için hazırlayacaktır. Bunun da test çok basittir. Yani gerek malınızla, gerek canınızla, gerek vaktinizle, birçok şeyinizle test edilebilirsiniz. Göstereceğiniz tutum ve davranış samimiyetimizi gerçekten ortaya koyacaktır. Evet, konuya girmeden önce böyle kısa bir açıklama yapmak istedim. Çünkü bu konu aynı zamanda ehl-i sünnetin bizi sıkıştırmaya çalıştığı bir konu. Cuma namazı ne günü? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Allah kelime sıkıntısı çeken bir varlık değil. İstediği kadar konuşabilir, istediği ölçüde kitaplar gönderebilir. Allah Kur'an'da çok fazla miktarda tekrar yapıyor. Yani sürekli tekrarla bir şeyler anlatıyor. 100 kez bir cümleyi kurabiliyor. Bu 100 kez değil de 90 kez olabilirdi, 50 kez olabilirdi, çok daha az olabilirdi. Ehl-i sünnetin istediği cümleleri buraya koyabilirdi ama yapmadı. Çünkü bu bir test arkadaşlar. Çünkü istediğiniz dini değil, kafanızdaki dini değil, emredilen dine uymak zorundasınız. Emredilen dini anlamak zorundasınız. Yeterli görmek zorundasınız. Bu da tabii bir test, testin konusu. Cuma namazı da bunlardan bir tanesi. İnsanlar kafalarındaki şeyi Kur'an'a söyletmek istiyorlar. Bu Hristiyanların teslisi Kur'an'da aramalarına benziyor. Kur'an'da teslisi bulamazsınız. Çünkü teslisi siz uydurdunuz. Dolayısıyla kafalarında uydurdukları dini insanlar Kur'an'da bulamazlar. Şimdi bunun birkaç yönüyle sorunu var arkadaşlar. Çünkü bu konuya girmeden önce biraz böyle açmak istiyorum. Tekrar tekrar bu cümlelerimi dinleyebilirsiniz.
Öncelikle geleneksel dinin nerede hata yaptıklarını göstermeye çalışıyoruz. Bunun nedeni insanların düşündürmeye çalışmak. Kendileri dini araştırsınlar, öğrensinler. Burada kimseye biz otoriteyiz, bizim söylediğimiz kesin doğrudur, %100 biz her şeyi doğru söyleriz, doğru konuşuruz diye bir şey söylemiyoruz. Dini hüküm koymuyoruz. İnsanlara kendi dinlerinin kendileri tarafından araştırılıp, önemsenip incelenmesi gerektiğini söylüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, Kur'an'daki dini ortaya koymaya çalışıyoruz. Sadece ben değil, birçok arkadaşım da bunu yapmaya çalışıyor. Üçüncüsü, bize gelen eleştirilere cevap vermeye çalışıyoruz. Örneğin evrenle alakalı Kur'an'da, matematiksel yönle alakalı Kur'an'da ayetler var. Bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Bir takım insanlar bizi üçkağıtçılıkla suçluyor. Ayetleri saptırmakla suçluyor. Veya Kur'an'daki bir takım ifadeleri örneğin hem bize getiren eleştiriye cevap veriyoruz, hem de bir takım yanlış yorumlamaları da düzeltmeye çalışıyoruz. Bir sürü karmaşa var. İnsanların tabii kafası karışıyor. Arkadaşlar şunu söylemeliyim ki şeytan her zaman için sizi saptırmak için uğraşacaktır. Bu çok açık. Fakat bu sadece ve sadece geleneksel dini izleyen insanlar tarafından olmayacaktır. Akıllı gözüken, alabildiğine aklını kullanan veya dindar gözüken ama dinsiz bir takım insanlar sizi saptırmaya çalışacaktır. Bu çok önemli. Eğer Allah sizin doğruya gitmenizi isterse, siz de isterseniz sizi hiç kimse saptıramaz. Bu Allah tarafından garanti edilmiş bir şeydir. Sorun şu ki dünya hayatınızda erdemli bir insan olmazsanız, rüşvet alırsanız, ahlaksızlık yaparsanız, insanları kandırırsanız, yalan söylerseniz, anne babanıza kötü davranırsanız ve Kur'an'da eleştirilen şeyleri yaparsanız, istediğiniz kadar Kur'an okuyun, hiçbir şekilde doğruya gitme şansınız yok. Ve ararken de samimi olmak zorundayız. Şimdi sorun şu ki, Cuma namazı konu ama girişte bunları söylemek zorunda kaldım. Problem şu mu ki arkadaşlar, bu video yüzlerce de video yapsam yine eleştirilmeye devam ediyorum. Neden? Neden insanlar aynı şeyi seyredip farklı şeyler yorumlayabiliyorlar? Örneğin Kur'an'ı sadece ben okumuyorum, onlar da okuyor ama aynı şekilde anlamıyoruz. Bunun nedeni elbette geçmişteki insanların elçilere bakışı ve gelen vahiylere bakışıyla alakalıydı. İnsanlar gerçeği ararken aslında ne kadar samimiler? Bunu gerçekten kendimize sormalıyız arkadaşlar. Şimdi konuya geçeceğim. Bu konuyu işlerken de bu konuyu ufak ufak girmeye çalışacağım. Çünkü ilişkili. Göklerde ve yerde ne varsa Melik, kutsal, üstün, hükmeden Allah'ı tenzih eder. Bakın Allah niye sürekli sıfatlarıyla birlikte bu ifadeleri kullanıyor? Düşünün. Neden? Melik, kutsal, üstün, hükmeden.
Neden? Çünkü Allah'ı zihninizde ne kadar yüce kabul ederseniz, Allah'ı ne kadar kutsal kabul ederseniz, ne kadar üstün olduğunu anlarsanız ona yönelmeniz de o kadar güçlü bir şekilde olacaktır. O yüzden ayetlerin girişinde, surelerin içerisinde sürekli serpiştirilmiş bir şekilde Allah'ın yüceliğinden, üstünlüğünden, kudretinden bahseder. Zihnimizdeki Allah algısını büyütmeye çalışır. Düşünün, beni izleyenler şunu bilirler. Cübbeli Ahmet'in zihnindeki Allah algısını düşünün. Bir de benim zihnimdeki Allah algısını düşünün. Aynı değil. İşte bunun gibi kendi zihnimizdeki Allah algısını sürekli bir şekilde büyütmek, Allah'ı zihnimizde çok güçlü bir yere oturtmak zorundayız. Yani Allah anıldığında yürekleri titrer, imanları artar der Kuran. Çünkü Allah'ın zihnindeki karşılığı çok güçlüdür Müslümanın. Çok önemli. Şimdi o ümmilerin içinden onlara ayetlerini okuyan ve arındıran, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir elçi gönderendir. Oysa onlar apaçık bir yoldan çıkmışlık içindeydiler. Bu insanlar ve Allah'ın elçisi, Allah Resulü nasıl doğru yola gitti? Kuran yoluyla. Allah onları doğruya iletti. Kuran vasıtasıyla. Onlar Kur'an'ı öğrenerek, Kur'an'ı okuyarak doğru yola gittiler. Başka bir şeyle değil. Elçinin bizzat kendisi dini Kuran vasıtasıyla öğrendi. Hikmeti Kuran vasıtasıyla öğrendi. Kuran Allah Resulüne geldi ve hayatı boyunca Allah Resulü onu anlattı. Şimdi bakın, az sonraki ayetler çok önemli. Henüz kendilerine katılmamış diğerlerinde göndermiştir. O üstündür, hükmedendir. Bu Allah'ın lütfudur. Onu dileyen kimseye verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Şimdi bakın burada Allah'ın gücüyle, kudretiyle giriş yaptı. Dileyen kimseyi doğruya ileteceğini ve burada da hemen 5. ayetten itibaren Yahudileri getirdi. Kuran baştan sona sürekli bir şekilde İsrailoğullarını anlatır ve eleştirir. Çok önemlidir çünkü İsrailoğulları. Prototip bir kavimdir. O yüzden İsrailoğulları diğerlerinden üstün tutulmuştur. Çünkü prototip bir kavimdir. O kavmin nasıl saptığını anlarsanız, nasıl yoldan çıktığını anlarsanız, nasıl doğruya gittiğini anlarsanız siz de aynı şekilde doğruya gidebilirsiniz demektir. Çünkü onların nasıl saptığı etraflı bir şekilde anlatılmıştır. Kendilerine Tevrat yükletilip sonra onu yüklenmeyenlerin durumu, yüklenip yola çıkan eşeğin durumu gibidir. Allah'ın ayetlerini yalanlayanların örneği kötüdür. Ne kötüdür? Allah sınırları çiğneyen topluluğa yol göstermez. Bakın, eğer zalimseniz, sınırları çiğniyorsanız, haksızlıklar yapıyorsanız, yanlışlar yapıyorsanız sizi Allah doğruya iletmeyecektir. Dolayısıyla ehli sünnetim kurtuldum. Hayır, yok böyle bir şey Kur'an'da. Ben Şiayım kurtuldum, Aleviyim kurtuldum. Hayır. Böyle bir şey Kur'an'da baştan sona eleştirilir. Bir topluma ait olmak sizi doğruya iletmez. Ben Hristiyanım kurtuldum. Yok böyle bir şey. Ben Yahudiyim kurtuldum. Yok böyle bir şey. Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyormuş? Dini doğru anlamak ve doğru uygulamamız gerekiyormuş. Şimdi Tevrat yükletilip de onun gereğini yapmayanlar. Bakın niye bunu söylüyor? Çünkü Tevrat'ın içindeki ayetlerden birçok İsrailoğulları şu an habersiz. Onu okumuyor. Gidiyor, dinliyor. Cumartesi günleri Hristiyanlar, özür dilerim, Yahudiler, pazar günü Hristiyanlar gidiyor, dinliyor. Din nedir? Neyi anlatır? Din aslında doğru mu anlatıyor bu papazlar, hahamlar? Umurlarında bile değil. Bizimkiler de durumu farklı değil. Gidiyorlar. Ne anlatıyor bunlar? Gidiyor. Hoca ne anlatırsa. Hoca bir şey biliyor mu? Onu da bilmiyor. Dolayısıyla bakın arkadaşlar, buradaki eleştiriye dikkat edin. Çünkü onlar Tevrat'ın gereğini yerine getirmediği gibi Müslümanlar da Kur'an'ın gereğini yerine getirmediler. Hatta okumadılar, öğrenmediler. Şimdi bakın, ey Yahudiler, eğer iddia ettiğiniz gibi diğer insanlardan ayrı Allah'a yakın olanlarsanız öyleyse ölümü arzulayın. Eğer doğru sözlüyseniz. Ellerinin takdim ettiklerinden dolayı ebediyen ölümü arzulamayacaklardır. Allah sınırları çiğneyenleri çok iyi bilir. Kendisinden kaçtığınız, de ki kendisinden kaçtığınız ölüm mutlaka karşılaşacaksınız. Sonra kavrayışların ötesinde olanları, şahit olunanları da çok iyi bilene döndürüleceksiniz. O işlemiş olduğunuz şeyleri size haber verecektir. Şimdi bakın, ayetlere dikkat ederseniz ayetler bir kompozisyon yapıyor. Dünya hayatını ne kadar seviyorsunuz? Ölümden ne kadar korkuyorsunuz? Çünkü gerçek bir Müslüman ölümden korkmaz. Ahirete inanan gerçek bir Müslüman ölümden korkmaz. Fiziksel korkmaktan bahsetmiyorum. Yaşlanmamak, yaşlanmaktan korkmak ve Allah'a kavuştuğu zaman cezalandırılmaktan korkmak. Dikkat edin. Bu ayetlere dikkat edin. Şimdi geliyoruz Cuma namazına. Burada çok önemli bir mesaj var. Şimdi bakın, Yahudileri eleştirdi, şimdi de Müslümanları eleştirecek. Ey inananlar, Cuma günü namaz için çağrıldığınızda alışverişi bırakın, Allah'ı zikretmeye koşun. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Şimdi Cuma için çağrıldığınızda, namaz için çağrıldığınızda, Cuma namazı değil, Cuma günü namaz için çağrıldığınız, salat için çağrıldığınızda. Şimdi arkadaşlar, Cuma günü namazı 2 rekat olduğunu hepimiz biliyoruz. Normalde Araplar 2 rekat kılarlar ve dağılırlar. Birçok ülkede bu uygulanır. Başka namaz yoktur. Öyle gidip daha önceden bir sürü namaz kılıp sonra da namaz kılmak birçok ülkede yok. Sadece giderler 2 rekat cuma namazını kılarlar, çıkarlar. Bunun nedeni şudur. Aslında öğlen namazı 2 rekattır arkadaşlar. O gün cuma namazını kılmaya gitmiyorlar. O günün vaktinin namazını kılıyor insanlar. Yani öğlen namazını kılıyorsunuz. Neden? Çünkü arkadaşlar cuma günün namaza çağrılıyorsunuz. Cuma günü.
Yevmil cuma. Salata çağrıldığınızda oraya gidin. Cuma namazına değil. Cuma günü namaza çağrıldığınızda. Burası çok önemli çünkü cuma namazı dediğimiz şey aslında o günün öğlen vaktinin namazıdır. O gün gidiyorsunuz öğlenleyin zaten iki rekat olan namazı kılıyorsunuz. Şimdi bunu şunun için söyleyeceğim. Bir konuyla birleştirmek istiyorum. Bunu bir video konusu daha yapacağım bu iki rekat meselesini. Aslında arkadaşlar namazlar iki rekattır. Benim kendi kanaatim. Benim kendi Nisa suresinin 101 ve 102. ayetlerine dayanarak bunları söylüyorum. Orada namazı kısalttığında tek secde ile namaz kılınır. Diğer elçi namazı iki rekat kılar. Arkadan gelir insanlar tekrar ikinci rekatı kılarlar. Ama normalde diğer insanlar tek rekat olarak kılarlar. Tek secdeli kılarlar. Namazı kısaltmak. Şimdi bu şu demektir arkadaşlar. Namaz normalde aslında iki rekattır. Benim kanaatim 5 vakit ve ikişer rekattır. Ve hadislerin içerisinde de bunlara atıflar rastlıyoruz. Peygamber şu kadar gün ikişer rekat olarak namazı kıldı. Bunu yolculuğa getirip bir şekilde tevil ediliyor ama benim kendi kanaatim bu. Allah doğruysam bizi doğru yola iletsin. Bu kendi kanaatim. Ben böyleyim, hepiniz böyle düşünün diye demiyorum arkadaşlar. Siz de düşünün, araştırın, kendi kararınızı kendiniz verin. Şimdi burada cuma namazı dediğimiz şey çok büyük bir çoğunluk tarafından kılındığı için buradaki namazın iki rekat olması bana göre değiştirilemedi. Buradaki namaz da cumaya özel bir iki rekat namaz değildi. O günün vakit namazıydı. Yani cuma günü biz namaza çağrılıyoruz. O günün öğlen namazını toplu kılmak. Tek farkı şu arkadaşlar bu namazın. Bu namazı birlikte kılmamız farz. Yani birlikte gidip bu namazı kılmak zorundayız cuma günü. O günün öğlen namazını yalnız ayrıyeten kendine has bir namaz değil. Burayı tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Dolayısıyla aslında cuma namazı hem vakit namazının, öğlen namazının iki rekat olduğunu kanıtlıyor. Bu çok önemli. İki rekat olduğunu kanıtlıyor. Çünkü bunu bozamıyorlar. Dolayısıyla vakit namazı neymiş? Cuma günün kıldığımız namaz iki rekatmış. Dolayısıyla sadece cuma günü değil, aslında diğer vakit namazları da iki rekattı. Fakat daha sonradan bunları bir şekilde değiştirmeyi başardılar. Benim kendi kanaatim bu. Bunu da buradan belirtmek istedim. Önemli bir diğer unsur da şu. Cuma namazı sadece erkeklere farz olmuş bir şey değildir. Sünnileri burada açıkçası samimi bulmuyorum. Eğer cuma namazını bu kadar önemsiyorsanız kadınlar neden namaza gitmiyor? Kadınlarla alakalı bir yasak yok.
Üstelik hadislerin arasında da vakit namazlarına giden, peygamber mescitteyken giden birçok kadın olduğu açıktır. Hatta peygamberden sonra bir sürü insanın Ömer'in döneminde gidip kadınlarla konuştuğunu ve daha sonraki dönemlerde de kadınların mescitlerde olduğunu görüyoruz. Niye kadınlar cuma namazına gitmiyor? Niye bunu konu yapmıyorsunuz? Niye gündeme getirmiyorsunuz? Niye bunları konuşmuyorsunuz? Niye bundan rahatsız değilsiniz? Niye Allah'ın bu emrini önemsemiyorsunuz? Ey inananlar diyor. Burada kadın erkek bir ayrımı yok. Ama dediğim gibi geleneksel dinin izleyicileri birçok konuyu görmezden gelirler. Dikkatte etmezler. Evet arkadaşlar. Şimdi burada devam edelim. Namazı bitirdiğinizde, bakın cuma namazını değil, namazı bitirdiğinizde yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan arayın. Allah'ı çokça anın ki kurtuluşa kavuşabilirsiniz. Burada arkadaşlar bu namazın öğlen namazı olduğunu anlıyoruz. Bir defa şöyle bir yöntem ben size önereceğim. Şöyle bir yöntem. Şimdi bakın arkadaşlar, Allah bize Kur'an'da bazı şeyler emrediyor. Örneğin domuzun etini yeme diyor. Bu örnek çok önemli. Dikkat etmenizi istiyorum. Konuyu yöntemsel açıdan anlamak açısından bu örnek önemli. Domuzu Allah resimli olarak Kur'an'da bize anlatmıyor. Bunu ne yapıyoruz? Gidiyoruz babamızdan, dedemizden diyoruz ki ya bu hınzır nedir, domuz nedir? O da şu hayvanı gösteriyor. Yani domuzun hangi hayvan olduğunu biz babalarımızdan öğrendik. Cuma namazının da vaktinin hangi namaz olduğunu bir önceki nesilden öğrenmenin hiçbir sakıncası yoktur arkadaşlar. Cuma namazı nedir? Zaten kılınan bir namazdır. Vakti nedir? Öğlendir. Açıkçası burada alışverişe dağılın demesinden de gündüz olduğunu zaten anlıyoruz. Alışverişe gidin. Dolayısıyla burada bunun öğlen ve cuma vakti, cuma günü öğlen vakti olduğunu buradan çok kolay bir şekilde anlıyoruz. Şimdi esas buradan sonraki bir konu daha var cuma namazında. Bakın bu konular hep tek bir surede birleştirilmiş. Bu sureyi tekrar tekrar okuyup değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir ticaret veya oyalanma gördükleri zaman oraya doğru yönelip seni ayakta bıraktılar. Kim bıraktı? Sahabeler yıldızlar gibidir. Tamam, doğrudur. Peygamberin arkadaşları değerlidir. Ama burada onu ayakta bırakanlar kimler? Münafıklar değil herhalde. İnananlar gittiler, orada onu ayakta bıraktılar. De ki Allah'ın katında olan bir oyalanmadan ve ticaretten daha hayırlıdır. Ve Allah rızıklarından en hayırlısıdır. Burada çok açık bir şey var ki cuma namazı kılınırken burada inanan insanlar, peygamberin çevresindeki olan o sahabeler koşuyorlar, bir yere doğru gidiyorlar. Yani onu ayakta bırakıyorlar. Şimdi yani buradan şunu çok bir şekilde kolay bir şekilde görmemiz gerekir. Hatırlayın, Musa peygamber döneminde kısa bir süre toplumdan ayrıldığında toplum saptı.
Peki peygamber yaşarken onu ayakta bırakan, cuma namazında onu yalnız bırakan insanlar bu dini ne kadar doğru bir şekilde sahiplenmiş olabilirler? Bunu ehli sünnete soru olarak sorun. Çünkü 1400 yıldır bu insanlar dini o kadar çok tanınmaz hale getirdiler, eklemeler yaptılar ki artık bunu eleştirmekten dilimizde tüy bitti. Benim ömrüm bu yanlışları eleştirmeye kesinlikle yetmez. O kadar çok hatalar ve yanlışlar yapıldı. Ama bunu görmek istemiyorsanız kimse size gösteremez. Evet arkadaşlar, burada konuyu toparlayacak olursam bir şey söylemek istiyorum. Burada vakit namazının 2 rekat olduğunu bu sureden anlıyoruz. Aynı zamanda Nisa 101-102'de o savaş esnasında kılınan namazın 2 rekat, yani tek rekat kısaltıldığı için sonra da 2 rekata tamamlandığını görüyoruz. Dolayısıyla vakit namazlarının 2 rekat olduğunu anlıyoruz. İkincisi, burada cuma namazının öğlen, yani cuma namazı değil, vaktin namazı kılındığını anlıyoruz. Yani cuma günü namaz için çağrıldığınızda hangi namaz için? Namaz. O günün o vakit namazı için çağrıldığınızda cuma günü gidin diyor. Burada ayrıcı şey şu, cuma günü namazı topluca kılmak zorundayız. Dolayısıyla cuma namazı için topluca müminlerin bir araya gelmesi, bunu ifa etmesi gerekiyor. Bunun açıkçası başka bir zaman yapılacağını ben düşünüyorum. Yani cuma günü eğer mümkünse çevrenizde birkaç arkadaş toplanıp bunu kılınız. Kuran okuyun, ayetleri okuyun, kılın. Ben 20 seneden fazla bir süredir bunu yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdilik bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Cuma namazı her Müslümanın kılması gereken bir farz. Ama çevrenizde insan bulamıyorsanız yapacak bir şey yok. O gün öğlen namazını zaten kılarsınız. Ama yapabiliyorsanız arkadaşlarınızla toplanıp Cuma günü Kuran okuyarak namazı kılın. Dediğim gibi bunu kendiniz de yapabilirsiniz. İlla bir camiye gitmeniz gerekmiyor. Selam ve saygılar. Hoşça kalınız.